Başla oğlum.
Merhaba arkadaşlar. Babam Beşiktaşlı ama ben Fenerbahçeliyim.
Ne yapacaksın şimdi bize?
Şimdi, şimdi size şarkıyı okuyacağım.
Ne şarkısı?
Fe, Fenerbahçe şarkısı.
Tamam.
Fenerbahçe.
Buraya dönerek söyle.
Fenerbahçe futbol maçı kazandı. Sonra kupayı kazandı. Fenerbahçe, Fenerbahçe, Fenerbahçe. Fenerbahçe, Fenerbahçe, Fenerbahçe. Fenerbahçe Galatasaray'ı yendi. Galatasaray Fenerbahçe'yi yenemedi. Fenerbahçe iki oldu. Galatasaray sıfır oldu. La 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 la. Bu kadar arkadaşlar. Şarkımız bitti.
Beğendiyse.
Şimdi e, Civi Civi Cavcıv şarkısı da ister misiniz?
Hangisi?
İlk şarkı.
Fenerbahçe mi o da?
Ya Civi Civi Cavcıv bak.
Tamam, bir mesaj ver bakayım Fenerbahçe ile ilgili.
Arkadaşlar, Fenerbahçe e, Fenerbahçe'nin e, Fenerbahçe e, kaçıncı olduğunu bilmiyorum. Kaçıncı sırada olduğunu bilmiyorum ama Sevgili Cavcıv şarkısını okuy okuyabilirim.